Nereye gidiyoruz?
Anneanne.
Sen çok mu gitmek istiyorsun?
Evet ama o gidemiyor. O çok gelmedi.
Gelecek şimdi uçak baba.
Hı, geldi mi?
Uçak gelsin gidiyoruz, anneanneyi görüyoruz.
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Anneanne.
Evet. Anneanneye gidiyoruz. Güle güle. Açe. Yeşil açe. Yemyeşil açe. Güle güle. Güle güle yaptın mı? Korona kuralları gereği şu ortası boş oluyor arkadaşlar. Şurada Ronya oturuyor. Burada da ben oturuyorum.
Ben de oturuyor.
Çok güzel oldu. Bir de arkadayız.
Sayen de oturuyor.
Evet, Şahren de bizimle geldi. Senin arkadaşın geldi değil mi? Arkadaşlar uçağa binmiş bulunmaktayız.
Tangerang, Banten. Penerbangan ke Soekarno-Hatta akan memakan waktu kurang lebih dua jam tiga puluh enam menit dengan tinggi jelajah kita tiga puluh
<laughs> Çok duygusaldı gerçekten. Babaanne çok ağladı.
Biz anneanneye gittik.
satu ribu kaki di atas permukaan laut.
Sonra şimdi
Uçağa biniyoruz.
Serta cuaca di perjalanan diramalkan berawan dengan adanya guncangan ringan hingga sedang.
evet şimdi anneanne gidiyoruz. Anneanneye gidiyoruz. Keşke babamız da bizimle beraber olsaydı ama it's okay.
Kami sangat berterima kasih atas pilihan Bapak dan Ibu untuk terbang bersama Garuda Indonesia.
Tabii ki Elsa'lı bebeğini de aldım. Sürpriz oldu ona birazcık. Ronya?
Elsa bebeğin oldu mu?
Evet.
Ama onu hemen Sayen yeri bunu alır.
Selamat datang Indonesia, anggota Sky.
Bir şey olmaz. Beraber.
Kami juga mengucapkan selamat datang khususnya kepada anggota Sky
Beraber oynayın. Nereye gidiyoruz?
Anneanne.
Plus dan tamu.
Dede?
Sesuai dengan peraturan
Gidiyoruz.
Dayı?
keselamatan penerbangan sipil,
Gidiyoruz.
Teyzeler?
kami akan menayangkan video atau
Hı-hı.
Kime istiyorsun?
memperagakan cara penggunaan alat-alat keselamatan
Anneanne.
Tamam o zaman.
penerbangan beserta prosedurnya.
Hadi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Penggunaan radio A M F M, peralatan
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
radio kontrol,
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
perangkat penerimaan gelombang, dan mainan kontrol jarak jauh tidak diperkenankan selama berada di pesawat.
Mua.
Hadi gidiyoruz.
Terima kasih dan selamat.
Evet, şu an havalandık. Ben biraz uçaktan korkuyorum. Yani uçaktan korkmama rağmen Endonezya'da yaşıyorum. Fobilere karşı bu. <laughs> Şimdi stabil bir şekilde uçuyoruz artık. O yüzden iyiyim. Elsa oturuyor bakalım. Elsa'nın yeri.
Ama o istemiyor.
Yanıma aldığım tek kozmetik ürünü bunlar. Başka hiçbir şey almadım. Bu da minicik böyle. Problem olmuyor.
Çünkü biliyorsunuz sıvı almak yasak. Minicik de bir dezenfektan aldım. Bu gerçekten çok lazım olacak bana. Ee, İstanbul'da, Diyarbakır'da yine lazım olacak. Uçakta da çok lazım olacağı için kendi yanıma aldım. Böyle göstermek istedim size de. Bunlar problem olmuyor çünkü çok minikler. Şimdi bu uçağımız üç saat sürecek. Ona rağmen yemek verildiği için şanslıyız. Türk Hava Yolları şan- vermeyecek yemek çünkü. Bu da benimki, bu bebişler için. Böyle pudingler falan var. Bize afiyet olsun.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find.
Evet, şu an Jakarta'dayız. Şu an Jakarta'ya geldik.
Bir tane de uçak var.
Bakın. Bir uçağımız daha var. Sonra direkt Türkiye. Şu an başkentteyiz. Endonezya'nın başkenti Jakarta'dayız. Dün gece hiç uyumadım. O yüzden çok yorgunum. Yani gözlerimden de anlaşılıyor zaten çok yorgun olduğum. Ben yorgun olunca hemen belli oluyor ya yüzümden. Ee, şimdi Nidya ile birlikte çocuklarımızı uyuttuk. Baby stroller'da. Ee, şimdi onlar uyurken dedik ki bir kahve içelim. Şimdi kahve beraber içeceğiz. Ben kahve alacağım. Nidya çocuklara bakıyor. Bu açıdan çok güzel bir şey. Az önce de Nidya Burger King'den hamburger aldı. Sonra da ben çocuklara baktım. Şimdi böyle iş paylaşımı olunca güzel. Daha önce ben tuvalete bile <laughs> gidemiyordum yani. Şimdi gidip kahve alacağım. Bu arada herkes bana bakıyor sizinle konuşuyorum diye ama söyleyin, umurumda mı Ruşen? Umurumda değil. Güzel bir kahve alayım diyorum ama bakalım, hadi beraber bakalım. Burası Jakarta'nın. Normalde burası açık değilmiş ama şu an açık yani, her şey var. Biz açık olmaz diye kendimize beraber böyle e, kaju, badem gibi şeyler getirdik. Ama bence iyi ki de getirmişim de. Çünkü Ronya çok seviyor onları. Bir de enerji falan da veriyor. Muz da getirmiştim. Ama bir kahve de içeriz. Evet. Burada donat falan var da donat, donat yemeyiz. Şimdi ben Nidya'yı arayayım. Bakayım buradan ne istiyor.
Ha, şurada içecekler var gibi ama yok, bunlar da içecek değil. Ha, ha. Burada. Bizim yerimiz burası. Şimdi buradan bir şeyler alalım. Ben Nidya'yı arayıp şu menüyü göstereyim ona. Sonra yine geliyorum. E, iyi ki Endonezya biliyorum dediğim günlerdeyim. Çünkü kendime buradan bir şey bulamadım ve dedim ki bana verebileceğin en güzel şeyi ver. Ağır bir şey olsun. İşte uyumak istemiyorum falan dedim.
Payment di kasir, di kasir.
Di mana? Dikasih. Okey. Di mana? Di sini.
Ya nah.
Burada ödememi yapacağım. Sonra bana hazırlayacaklarmış. Cukup ya, cukup.
Bom, bom.
Ha?
Kertas ini.
O kertas mau ya ini. <laughs> Ördek lapası. Bu buradan. Eh. Pas ya. Ne kadar tutmuş? Tam tutmuş arkadaşlar. elli verdim tam. Bunu bırakalım. Ya da bunu alalım. Şimdi hazırlanmasını bekliyorum. Nih udah. Saya tunggu di sini ya. Kahvenin olmasını bekliyorum burada. Diğer latte istedi. Matcha latte istedi. Buzlu. Ben de buzlu bir kahve istedim. İnşallah kahvesi çok olur. Sütü de az olur. Çünkü öyle söyledi. Öyle. Sonra gideceğim Nidya'nın yanına. Sonra <laughs> Nidya, ben bakacağım eşyalara. Nidya da el yüz yıkamaya gidecek. Ay çocuklarla biraz zordu ya. Daha önce çok zorlanmıştım. Hatta bunun bir tane videosunu çekmiştim. Yine İstanbul'dan tekrar Endonezya, Endonezya'ya geliyorum ama Malezya üzerinden geliyorum. Hatta sadece Malezya değil, Oman'dan. Önce Oman'a gidiyorum, sonra Malezya'ya, sonra Malezya'dan Endonezya'ya geçiyorum. Öyle bir uçuşum vardı. Aşırı yorulmuştum. Çok yorulmuştum. Hatta on yıl Türkiye'ye gitmeyi düşünmüyorum demiştim. Sadece on üç ay geçti aradan ve tekrar Türkiye'ye gidiyorum. Ama suçlusu ben değilim, Harris. Çünkü sürprizi o yaptı. Ee, ondan sonra o videoyu eğer iste-, izlemek isterseniz, eğer o videoyu da izlemek isterseniz link koyarım şuralara bir yere. Aşağıda da link bulabilirsiniz. Açıklama kutusuna da link koyarım. Onu da izlerseniz tek başıma ne kadar yoruldum görebilirsiniz. Şu anda ben hiç yorgun hissetmiyorum kendimi. Sadece bir uçağa bindik, başkente geldik. Ondan sonra da tekrar bir uçağa binip hemen Türkiye'ye geçeceğiz. Bence çok kolay, çok konforlu. Sadece on bir saat uçakta kalacağız. Türk Hava Yolları'yla on bir saat uçaktayım.
Uyuyacağım yani. Otobüs gibi düşünüp uyuyacağım. Hatta otobüs rahatsız edici. Bence uçak rahatsız etmiyor en azından. Sadece birazcık uçaktan korkuyorum. Onun dışında pek bir şey yok. Uçaktan korkmamın nedeni de Air Asia yüzünden ya. Daha önce böyle bir vukuatı olmuştu Air Asia'nın. Ondan sonra bende bir fobi oluştu. Bu fobiyi de yeneceğimi düşünüyorum. E, Türkiye'ye gitmek istemememin nedeni de buydu zaten. Hani ben tekrar uçağa binmek istemiyorum, işte Air Asia'yı kullanmak istemiyorum diye. Harris de bu yüzden Garuda ve Türk Hava Yolları'nı kesmiş. Yani en güzellerini kesmiş yani. Gidebileceğimiz en güzel uçak. Şimdi kahvemizi alıp tekrar yerimize geçeceğiz. Ondan sonra check-in yapacağız. Sonra artık uçağa binme zamanı. Kahvelerimiz burada. Valizlerimizi veriyoruz.
Soalnya kan tadi dia kan bisanya seratus lima puluh lima.
Evet.
Mm. Eh sorry seratus.
Evet. Şimdi size ne göstereceğim bakın. Yes. Son uçak. Geliyoruz. Evet. Şu an Jakarta'dan beni görüyorsunuz oradan. <laughs> Öyle geleceğiz. Hadi bakalım. Uçağa bindik. Sağ salim. Ha, şimdi sadece on bir saatlik bir uçuşumuz kaldı. Ondan sonra Türkiye'deyiz inşallah.
Hadi gel yanıma.
Bonemi çıkardım.
Ama neden gelmiyor?
Biraz rahatsızım artık. Başım ağrıyor. Şu an çok başım ağrıyor. Varır varmaz uyuyacağım vallahi ya. İki, iki gün uyuyacağım. iki gün. Arkadaşlar şu anda Ankara'ya varmışızdır. İstanbul'a bir saat falan kaldı. Ee, bütün gece boyunca bir dakika bile uyumadım. Aynı zamanda video bile <laughs> hiç uyumadı. Ee, çok az kaldı. Şimdi gidince tekrar konuşacağız ve çok ağladık ikimiz de. Çok zor bir uçuştu. Aşırı zordu. Hava şartlarından dolayı. O yüzden on iki saat sürdü. Çok kötüydü. Türk Hava Yolları ne veriyor yemek olarak? Gelin bakalım.
Biz geldik. Biz geldik. Arkadaşlar kendimizle beraber bakın neyi getirdik. Yağmur. İstanbul'da şu anda. Arkadaşımız bizi aldı. Benim kargocum. İstediğiniz her şeyi onunla beraber gönderebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bana sürekli kargo soruyorsunuz. Yuda. Bizim kargo işlemini Yuda hallediyor. Yuda da Türk biriyle evli. Türk bir hatunla evli. O bizi götürecek şimdi. Kardeşimin evine beraber gidiyoruz. Ronya?
Ronya. Hayır canım, hadi gel.
<laughs>
Gel teyzeye. Gel gel gel.
Arkada video scroll gitu.
Hadi gel Rüken teyzeye gel hadi. Gel ben seni eve götüreceğim gel. Hadi anne de geliyor, anne de geliyor.
Kim geldi?
Merhaba, teşekkürler. Gel hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Sizinle sonra bir vedalaşma konuşması yapacağım ama önce bunları yemem lazım. Bir güzel duşumuzu da aldık mis gibi. Ah, çok yoruldum çok. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu anda ailemin evindeyim. Burada <laughs> konuşmama devam edeyim dedim. Normalde kız kardeşimin evinde ertesi gün hemen video çekip size anlatacaktım işte uçuşumun nasıl geçtiğini, neler olduğunu falan. Ama hiçbir şey anlatamadım çünkü İzmir depreminden dolayı aşırı moralim bozuldu ve ben de tabii ki çok üzüldüm. Hem de empati kurabiliyorum yani onlarla. Çünkü sürekli benim oturduğum yerde biliyorsunuz ben de depremden çok korkuyorum. Oturduğum yerde sürekli depremler oluyor ve onları çok çok iyi anlıyorum. Ee, böyle bir dönemde video atmak ve video çekmek, yani video atmayı geçin video bile çekemedim hiçbir şekilde. Ee, Harris'in ailesi de aşırı üzgün ve çok e, tedirgindi. Hepsi bana mesaj attı ve e, nasıl olduğunu sordu. Yakınlarımın hepsinin çok iyi olduğunu fakat İzmir için dua etmeleri gerektiğini söyledim. E, umarım her şey çok güzel olur. Bir daha Ne bileyim bir daha yaşanmaz. Şu anda hala haberleri izliyorum geldiğim günden beri. Ee, bizim uçuşumuz da birazcık kötü geçti. Çünkü hava şartlarından dolayı okyanus üzeri geldik biz. Okyanus full okyanus üzeri geldiğimiz için de okyanusta herhalde hava şartları çok kötüydü ve bizi hiçbir şekilde yerimizden kaldırmadılar. Sürekli yerimizde oturmak zorunda kaldık. Yemek e, dağıtımı bile çok geç oldu. Hatta tuvalete gitmek, lavaboya gitmek kesinlikle yasaktı. sekiz saat boyunca hep yerimizdeydik. Normalde uçuştan sonra bir saat falan geçer, uçuş biter. <laughs> Sonra tekrar istediğinizi yapabilirsiniz. Lavabo ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ama bizde böyle bir şey olmadı. Neyse ki e, hostesler de birazcık korkmuştu. Neyse ki güzel bir şekilde indik. E, hava kötü hava şartlarından dolayı bir, bir de şey İstanbul'da daha geldiğimiz gün İstanbul'da da dolu yağıyordu. Hava orada da çok kötüydü. O yüzden oradaki inişimiz de biraz gecikti. Normalde on bir saat süren uçuşumuz on üç saat sürdü. Havada on üç saat boyunca kaldık arkadaşlar. Ee, buradaki videoları da beğenirsiniz. Şu an ailemin evindeyim. İstanbul'da bir tane video çektim. Onu da yayınlayacağım. Sonra buradaki videolara devam edeceğiz birlikte. Ee, çok fazla çekemedim. dört gün boyunca sadece bir tane video çektim. Onu da yayınlayacağım yarın inşallah. Ee, tekrar video yüklemeye devam edeceğim. Ee, dinlendim. Şu an sesim biraz kısık. <laughs> Fark ettiyseniz. Çünkü ailemle konuşmaktan, yani gördüğüm her insanla muhabbet etmekten sesim biraz kısıldı. Ülkeme kavuştuğum için gerçekten çok mutluyum. Aileme kavuştuğum için de çok mutluyum. Ee, aynı dili konuştuğum insanlara kavuştuğum için çok mutluyum. Kaldırımda yürüdüğüm için, hala nefes aldığım için çok mutluyum arkadaşlar. Ee, bu hissi nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Endonezya'dayken oksijen alırken sanki yarım alıyormuşum gibi hissediyordum ama burada oksijenimi tam alıyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü burası benim doğduğum yer. Yani Diyarbakır olmasa bile Türkiye'nin herhangi bir yerine bırakın beni, okeydir benim için yani. Çünkü aynı dili konuştuğum insanlar ve aynı havayı soluduğum insanlarla beraberim. E, bu his çok farklı bir his. on üç aydır Endonezya'dayım ve hiçbir şekilde buraya gelemedim. Ve biliyorsunuz her şey farklı, yemek kültürleri farklı, dilleri farklı, hatta evde konuştukları diller bile farklı. Yani aynı dili konuşuyorum, onların, onların dilini öğren-, öğrenmeme rağmen, onların konuştuğu dili, yerel dil, dili öğrenmeme rağmen yeterli değil. Çünkü, e, yani binlerce dil var orada, çok fazla dil var ve evde, e, farklı bir dil konuşuluyordu. Yine yabancı oluyordum o şekilde. Zor ama güzel, zor ama eğlenceli, zor ama renkli bence. <laughs> Her şey için yine de elhamdülillah. Bu videomu da izlediyseniz çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Ee, Ronya'nın ve ailemin kavuşma videosu olacak. Bana çok çek demiştiniz. Mutlaka çek demiştiniz. Ben de çektim. Güzeldi. <laughs> Çok güzeldi. Sadece Ronya değil, babam ve Bilal. Ve yeni normale göre nasıl kavuşma olur hepsini göreceksiniz bir sonraki videoda. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve beni desteklemek için abone olmayı, abone olmak kesinlikle ücretsiz bir şey arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.